Arkadaşlar videoyu başladım ve e, arkadaşım Kerem de burada.
Gel. Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Arkadaşlar bugün e, ben ben yirmi sekiz e, şey olduğum için yirmi sekiz Brawl Pass'te yirmi sekizinci kademede olduğum için ben bugün otuz beşe çıkacağım arkadaşlar.
Profiline bakalım Kerem'in. Arkadaşlar bir Kerem'in on bir bin kupalık neredeyse bütün karakterde de açık hesabı var. Bugün bir Neşah var.
Getireyim mi?
Getir bakayım. Arkadaşlar gösteriyor size. Şu an e, atacak. Şu...
Abi beni atma, atma. on bir beş
Dur ben seni davet ederim. Kerem de oyuna girdi arkadaşlar. Davet ettim.
Çağır beni.
Arkadaşlar bakın profiline.
on bir bin altı yüz on kupa.
Savaşçılar. Arkadaşlar her şey var neredeyse şu an.
Oğlum ben kasmadım. Aa, bu benim sayılmaz yani. Bu abimin hesabı da abim oynamıyordu, bana verdi.
Arkadaşlar Nesşah'ı da davet edelim.
Nesah gel.
Nesşah'ı da davet ettik.
Arkadaşlar Nesah da Brawl Stars. Oo altmış ay kupa olmuş Nesah.
Arkadaşlar kırk kopyayı çok sanıyor Kerem.
Evet.
Kerem sen niye Nita'yı yükselttin?
Ne lan? Ha?
Sen niye Nita'yı yükselttin?
Nita'yı yükseltmedim.
Yükselttin. Ben şeyi yükseltecektim.
Hayır. Ben yükseltmedim.
Ben yükselttim.
Aa o yükseltti. Aa, dur ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Terbiyesi o ne?
Kendi hesabımı getiriyorum.
Kerem hadi hızlı.
Leon'a girdim. Arkadaşlar bir tane hesabına da acılı bana.
Kerem bir iki dakikası seni göstermek için gitti. Oyuna başladık yanlışlıkla bu arada.
Tamam siz başlayın, ben o zaman on rütbe yapıyorum. Kay kanka sen.
Sen bekle bizi.
bin dokuz yüz lira kanka bende.
Neyse sen çok gitme.
Bak kanka. bin dokuz yüz ha.
Kerem sen de bizi bekle.
Evet arkadaşlar bekleyeceğim, beklemeyeceğim sizi. Kanka ben şey yapacağım.
Odun mu bir kodum var ya. Adam doğduğuna pişman oldu.
Kanka beş maç yapmalıyız şimdi.
Neyse git saldırsana. Arkadaşlar az önce bir kodum adama. Adam neye uğradığını şaşırdı. Lan gel lan. Sen Çeliysen ben Çeli değil miyim lan? İkimiz de aynı değil miyiz şu Gel lan sen de buraya. Sen de hemen buraya gidiyorsun lan buradan. Yan basın atmaz. Arkadaşlar şimdi dal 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 hoppa.
Arkadaşlar ben üç tane görev yaptım. üç tane görev.
Combo combo combo.
Kanka kaysana.
Combo yüz tamam, combo yüz.
Kanka kay, ben de girdim. Soyguna.
Arkadaşlar ben şarjımı takıyorum da ondan.
Şarjım mı? Yok.
Arkadaşlar çok güzel takımdık. Poco Poco'yu can basıyordu arkadaşlar. Poco Poco'yu can basıyordu, düşünün yani. Arkadaşlar bu arada bana karakterler de çıktı. Ee, bana oldu arkadaşlar. Bugün
Burasını ben bugün e, şeye çıkarttım.
bana çıkarttı arkadaşlar.
kırk dört yazdı. Sonra dedim ümidimizi kesmiştik ama sonra da yani ben iki yazdı arkadaşlar. Sonra işte kırk dört yazdı para olarak. Para olarak kırk dört yazdığı için e, şunu aç, benim burada görev var soygunda.
Arkadaşlar videoyu devam ettirdim. Ee, o e, Kerem'i de davet ediyorum.
Arkadaşlar geldim. Daryl'la beş maç kazanmam lazım. Bir de soygunda bir maç. Bir de soygunda iki üç tane görev var. iki tane görev var mı?
Kerem hadi hadi. Çok uğraştık. Kerem bak videoyu çekmeyeceğim. Hadi. Neyse hadiye bas.
Hadi değil, o hazır.
Ben hadi diyorum.
Arkadaşlar bunları Türkçe öğretmiyor. Daha dün. Ama yarım yamalak olmuş işte.
Kerem siz ikiniz da saldırı. Neyse sen burada koru tamam mı? Kuleyi koru sen. Ya ben kuleyi koruyayım. Sen git saldır. Sen git saldır, ben kuleyi koruyayım.
Ben tek görev.
Neyse sen git saldır. Ben kuleyi korurum. Kerem sen git saldır, ben de kuleyi koruyacağım. Kutu korurum ben burada. Neyse Kerem'i bekle.
Arkadaşlar isterseniz yarın P U B G videosu da gelecek.
Aynen. Kerem'in o da Kerem'den gelir arkadaşlar.
Hayır, ben tek oynamayacağım. Sen de oynarsın belki.
Belki oynarız arkadaşlar bir tabletten. La. Uuu Necati ayısını patlattı.
Keşke e, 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 şey olsaydı webcam.
Sen git koy. Sen git saldır.
Ben saldırıyorum kanka, ölmüyorlar ölmüyorlar.
Tamam ki Kerem sen kuleyi koru o zaman.
Ben kuleye gidiyorum, kaleye. Kale. Muhammed üç iki bir. Ya oğlum öldüm ya.
Arkadaşlar yeniyoruz.
Ben öldüm ben ben.
Yeniyoruz şu an. Efsane yeniyoruz. Efsane.
O seksen iki hepsinin canını ben götürdüm. Götürmediysem ben de götürdüm.
Ben de bizim kulenin canını korudum canım. Neyse atak.
Kerem ben kuleyi korumaya gidiyorum.
Kanka benim tablet çok büyük.
Lan, lan kulemizin canı mı gidiyor?
Gel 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 gel.
Neşe sen kuleyi koru, kuleyi koru sen. Sen kuleyi koru.
Ne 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 sen? Sen o kuleyi kur. Ha orada dur. Orada dur. Sen de ayar.
Ayını sal, ayını sal. Sal ayını.
Sal köpeği.
Kaldı. Ve anında öldü.
Git sen can yenile.
Lan kule... Ye... Neşe sen saldırma.
Biz yeniyoruz kanka.
Aynen yeni.
Vurdurtma. Vurdurtma kanka.
Ben gidiyorum da oraya. Sonra da iki üç tane daha vurdum ben. Son iki üç tane daha koydum. koydum.
Yes! Kanka. Ben iki yıllık bir görev yaptım ya.
Arkadaşlar bu sefer video kısa olacak.
Hayır tamam.
Kapattım. Arkadaşlar videoyu kapatacağım biraz sonra.
Ha ne?
Evet arkadaşlar çünkü e, yani otuz beşe kadar iki üç yıl şaka şaka.
Çünkü bayağı başta bir konuştuk. Haydi.
Arkadaşlar iki üç saate yapacağız.
Hazırım. Hazırım.
Dur ben kutumu açayım. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ümidimi kesmedi.
Hızlı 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 hızlı. Neşe bas.
Kanka on bir.
Arkadaşlar Neşe bilgisayardan oynamasına rağmen efsane oynuyor. Tabletten oynuyorsunuz. Bir de ko- çok kolay da bilgisayar öyle zor ki arkadaşlar.
Ama ben oynayabiliyorum ama az, az çok. Chucky. Chucky geldi. Chucky. Chucky gel buraya. Çocuk adama bir çaktı yani.
Adam bir kodu. Neşe git sen de saldır. Kerem gel şuraya.
Dur aynı anda dur dur. Dur aynı anda gidelim. Git sen.
Allahu Ekber.
Selam
Al. <laughs> Kerem beraber.
Oğlum doksan iki canı vardı. Dur dur beraber dur ben geldim.
Haydi. Haydi. Tamam benim özel gücüm de geldi.
Helal.
Birinci gücüm de
Kanka teşekkür edinizi yardımınızı içinizi.
Neyse git sen de saldır.
Kanka teşekkür edinizi yardımınızı yardım. Ey! Yani çarpılmışa döndük. O ben çarpılmışa döndüm yani.
Lan lan düşman. Uy efsane düşman.
Oo bilmiyorum işte arkadaşlar. O aklını öldüm.
Dörtlü öldürsem var ya.
Allah belanı. Ya.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşürüz.